Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere davul mikrofonlarını mikserden çıkış yaparak telefona nasıl aktardım onu anlatacağım. Çünkü doğru düzgün bir video yok Türkiye'de bunlarla ilgili. İlk önce şöyle başlayayım konuya. Mevcut mikserimiz Yamaha bir mikser. Bunu ilk etapta bütün gainlerini kısıyoruz mikrofonların. Gördüğünüz gibi hepsi kısık. Daha sonra bir adet trampetimize koyduk SM57 mikrofon. Bir adet Rode mikrofon var öndeki sesleri almak için. Ve bir de şöyle bas hoparlörden yapmış olduğumuz bir mikrofon var. Yani bunda yaptığımız bir şey aslında sadece bundan çıkış alıp miksere girmek. Bas frekansları çok çok daha iyi çektiği için. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Telefonla kayıt yaparken mikserin monitör out kısmından çıkan kabloyu iRig'in iPhone'lar için olan aparatına giriyoruz. Diğer ucunu telefona giriyoruz. Şu ucu da mikserden tekrar yapılan kayıt seslerini dinlemek için. Bu aparat Samsung telefonlara da oluyor bu arada. Yani illa iPhone için yapılmış bir şey değil. Bilginiz olsun. Bu işi yaparken uğraştım bayağı ton yakalamak için ve en önemli püf noktası bu işin mikrofonların gain'ini komple kısmak. Çünkü mikrofonlar o kadar hassas oluyor ki bütün diğer zil seslerini de çekiyor. Hi-hat'in sesini de çekiyor. Böyle bir karman çorman bir şey çıkıyor ortaya. Ben şimdi size ufak bir deneme kaydı paylaşacağım. Şimdi kayıt için şu gördüğünüz iRig aparatı devreye sokacağım. Evet, hemen hızlıca.
Gördüğünüz gibi ses gayet derli toplu geliyor. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.